Teşekkürler Süreyya.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Hoş geldin kardeşim benim.
Abim hoş geldin,
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Hemen şöyle mikrofonu alayım, yaka
sefalar getirdin.
Merhabalar, merhabalar.
mikrofonundan konuşabilirsin.
Şöyle bir yanıma alayım ya. Şöyle yaklaşın bana.
Bomba gibi geldin.
İki tane, iki tane Türkiye'nin starı. Gerçekten Vatan T V, Vatan T V yapan bu güzel, değerli insanlara huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Bir alkışlar mıyız?
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Şimdi Süreyya, Vatan T V, Vatan T V yapan izleyenlerimiz oldu. İç, genellikle İç Anadolu bölgesindeki izleyenlerimiz Vatan T V.
Tabii ki. Şimdi sende bir şey olmazsa hiçbir şey olmaz abi. Demek ki sende bir şey var.
Allah razı olsun. Sen o güzel yüreğinle
Sizde bir şey var.
Teşekkür ederiz Süreyya abi.
gördüğün için kardeşim teşekkür
Allah razı olsun.
Var olasın, sağ olasın.
ediyorum. Tekrar hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Ben buradan e, bizleri izleyen özellikle Samsun'da Büyük Samsun Spor taraftarlarına ve Samsunlara ve aynı zamanda Samsun'da gerçekten çok önemli gazeteciler, televizyoncular şu anda bizleri izliyor. Buradan sevgili Selamet Atlı'ya ve Taraftarın Sesi ekibine e, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Hayır.
Sizlere de çok çok selamları var.
Bizlerden de bizlerden de selam olsun. Ee, Samsun Spor taraftarına, özellikle bütün Samsun'da şu an bizleri izlemekte olan
Selam olsun bizlerden.
Bolu Samsun el ele Süper Lig'e diyoruz.
gönül insanı.
Bir alkış alalım.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Eyvallah. Teşekkür.